Sonrasında da size en çok gelen eleştirilerden, hadi AK Partililere yönelik en baş eleştirilerden birisi buydu. Şimdi yerel seçim sonrasında bunu AK Partililer demiyor. CHP içerisindeki isimler de bundan şikayetçi. Ya biz işte seçimleri kazanmak için mücadele ettik, işte şöyle yaptık, böyle yaptık, bunun için mi? En çok eleştirdiğimiz şeyi şimdi biz belediyelerde, işte kadrolarda, daire başkanlıklarında biz daha beterini yapmaya başladık diye CHP içerisinde de bunu eleştirenler var. Son olayda CHP Kahramanmaraş Milletvekilinin ki onu da öğrendim değerli izleyenler. En çok mecliste bu konuda gen soru veren milletvekillerinden birisi. AK Parti belediyeleri soru önergesi veren, evet gen soru diyorum, soru önergesi veren isim.
Soru önergesi.
Şimdi burada önümüzde belgesi de var kayıtlı. Kendi eşini Çankaya Belediyesi, evet şu anda geliyor. Çankaya Belde Sosyal Etkinlikler Gıda Temizlik Eğitim Bilişim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu yetkilisi olarak tescil edilmiş ve yönetim kuruluna eşini atamışlar. Bu sadece bir örneği. CHP'liler kendi içerisinde ya da CHP'ye yakın yayın organlarında da buna yönelik eleştiriler var. Buradan bir dönelim. Sayın Metiner, ne diyorsunuz bu duruma? Yani önce liyakat diyen, AK Parti iktidarı bu konuda en sert eleştiren CHP'li belediyelerdeki son durum bu. Bu bildiklerimiz, bir de bilmediklerimiz de var.
Evet. Şimdi bana yöneltilen en büyük suçlamalardan biri bu olduğu için şimdi tarihin ironisi bu yani. Ben Adıyaman milletvekili iken bana şiddetle ve hiddetle bu konuda yüklendiler. Ben akrabaları bir cuma ayeti üzerinden, cuma hutbesinde okunan bir ayet üzerinden güya ben nepotizmi, akraba kayırmacılığını da ayetle meşrulaştırmaya çalışıyormuşum falan. Hala böyle zaman zaman karşıma çıkartırlar böyle. Mehmet Metiner sen değil misin bunu söyleyen? Ben de defalarca açıkladım. Buradan da bir kere daha açıkladım. Adıyaman'da şerefle milletvekilliği yaptım. İki dönem İstanbul'da milletvekilliği yaptım. Adıyaman orada. Bir tek akrabamı bir yere getirdiğini gösterin dedim ya. Ben prensip olarak bir siyasetçinin eğer milletvekili ise kendi ilinde ne kadar liyakatli olursa olsun, ne kadar ehliyetli olursa olsun, bir milletvekilinin kendi ilinde bir akrabasını, yakın bir akrabasını, birinci dereceden akrabasını bir il müdürü ve benzeri önemli görevlerde tutmasına şiddetle karşıyım. Bunu kim yaparsa yapsın. Bu akrabalara haksızlık olmuyor mu? Oluyor. Siyaset böyle bir şey.
Yani ben milletvekili olacağım, benim kardeşim belediye başkanı olacak, benim amcamın oğlu bilmem müdür olacak. Böyle bir şey yok. Bu bizi çürüttü. Bu siyaseti çürüttü. Cumhuriyet Halk Partililer haklı haksız demeden sırf muhalefet etmek adına liyakat, ehliyet aramadan da acayip eleştirdiler. Ne oldu?
Şu an eş, dost, akraba.
Ne oldu? Peki meseleyi partiler bazından almaktan vazgeçelim. Diyelim ki Ali Öztunç, ben tanıyorum kendisini. Birlikte milletvekili de yaptık. İyi de bir insan. İyi de bir siyasetçi. Tek tek isim vererek söylemek istemiyorum. Yani Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap, beraber mecliste Vehap Seçer Bey, beraber mecliste 3 dönemde, 2 dönem, 3 dönem milletvekili yaptık. Tek tek hangi akrabasını nereye getirdiğini söyleyebilirim. Bunu söylediğimde ne kazanmış olurum? Bir buna bakarım. Sadece şunu kazanmış olurum. Bak bize böyle diyordunuz. Siz daha fazlasını yapmaya başladınız. Al birini vur ötekisini. Şimdi buradaki bu haklı bir eleştiri. Çünkü CHP kendi eleştirileri üzerinden bugün vurulur noktaya geldi. Şimdi iktidarla sınanıyor.
Ama özellikle Özgür Özel bu konuda ikazda bulunmuştu belediye başkanlarına.
Ya kendi avukatını belediye başkanı yaptı yani. Kimi kime ne anlatacaksın yani? Aşçısını milletvekili yapandan tutunuz, berberini, terzisini. Siyasette var olan şeyler. Bunu muhalefette anlamsız bir...
Bu arada bir aşçı da milletvekili olabilir. Hani bu şeyi siz öyle demek istediğiniz için.
Ben anladım tabii ki ya. Yani sırf bana yakındır diye, bana uygundur diye ben aşçımı milletvekili yapıyorsam olmaz bu. Yoksa tabii ki aşçılar.
Yani ya bir ilkokul mezunu da milletvekili olabiliyor şu anda.
Tabii ki olur canım yani. Ben birçok ilkokul mezununu, aşçılık mesleği yapan birçok kardeşim, üniversite mezunu pek çok milletvekiline değişmem bile.
Aynen. Yok yok, ben söylediğini anladım.
Tabii.
Sadece şey yaptım orada, bir açayım dedim.
Aynen iyi ki yaptın çünkü her sözümüze artık binlerce şerh düşmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ama burada şöyle bir haksızlığa da kapılmamak lazım. Evet, nepotizm şu an var ve bunu CHP'li arkadaşlar da tenkit ediyorlar.
En çok soru önergesi veren bir milletvekili mecliste neden bunu yapıyor? Bile bile. Yanlış diyelim. Tamam, AK Parti'yi yanlış dediniz. En çok da soru önergesini vermişsiniz mecliste ve şu an akıyor.
İşte bakınız bir gün
Kayan yazıda akıyor. Tarih.
biliyorum ben de şu an bir sürü şey var tek tek.
Evet. Tarih hepsi.
Bursa.
Ve bunu CHP'liler kendileri şey yapıyor, ifşa ediyor.
Anladım.
Onlar kızıyorlar.
Ben şimdi onları da savunacağım. Onlar çok fazla eleştiri hak ediyorlar ama biz onlar kadar haksız ve zalim değiliz.
Ama CHP'li arkadaşların, başta İmamoğlu'nun, diğer arkadaşların bunu eleştirmiş olmalarını da siyasi açıdan önemli bir gelişme olarak görüyorum. İsmail Saymazların ve de diğerlerin, kardeşim biz eleştiriyorduk AK Parti yaptığında, şimdi siz yapıyorsunuz, siz de eleştirirsiniz. Bu güzel bir şey bakınız. Bu, yani demek ki bir yerde buluşabiliyoruz. Eğer CHP bunu eleştirmemiş olsaydı bugün CHP bu eleştiriler üzerinden gündeme gelmezdi. Şimdi düşününüz ki Ali Öztunç, madem ki isim verdiniz. Yani eşi saygıdeğer bir insan, liyakat, ehliyetli bir insan. Yani bu kadıncağız hiçbir yerde görev yapmayacak mı? Yani eşi milletvekilidir, siyasetçidir diye.
Elbette çalışacak. Çalışacak.
Nerede çalışacak? AK Partili bir belediyede çalışsa Kızılca kıyamet kopar. Yani bula bula bir CHP'li vekilin eşini mi buldunuz diyecekler. Kızılca kıyamet kopar. Aslında keşke öyle olsa.
Hı.
Keşke AK Partili birinin eşi CHP'li bir belediyede görev alsa. Çünkü belediyeler partilerin siyasi şubeleri değil yani. Biz belediyeleri partilerin siyasi şubelerine dönüştürdük yani. Yani siyaseti her anlamda anlamından koparttık yani. CHP'li belediye ise aynı zamanda CHP'nin ikinci bir ilçe teşkilatı. Ya belediyeler partilerin belediyeleri olmazlar, halkın belediyeleri olurlar. Bunu AK Parti'de yapsa yanlıştır, CHP'de yapsa yanlıştır. Şimdi bizi bu kadar eleştirmelerine rağmen ben şuram elimi koyduğum zaman, ya benim bir akrabam var. Çok da nitelikli, çok da donanımlı. Sırf ben milletvekiliyim, siyaseten bir yere geldim diye ömrü hayatında bir iş yapmayacak mı? Bir yerde görev almayacak mı?
Ya yapacak elbette.
Tamam. Ha, böyle baktığın zaman şahsen onun şeyi teorik olarak baktığımda hiçbir sakınca görmem. Ama nedense biz yaptığımızda bunlar ehliyete, liyakate bakmadan yakın akrabalarını atıyorlar diyenler, ya baldızını bari almaya, kendi belediyende bari almaya, yeğenini kendi belediyende bir genel müdür yapma kardeşim yani. Fizan'daki bir belediyeye gönder. Orada yapsın, onu anlarım.
Bu şey gibi mesela.
Yani kendi belediyesine
Siz diyelim ki Adıyaman'da belediye başkanı oldunuz.
ben akrabalarımı yaklaştırmam.
Oldunuz diyelim. Oldunuz diyelim.
Evet.
Biz de hani ne bileyim burada beraberiz. Bir duyuldu ki işte hani ben Cüneyt Özdemir belediye başkan yardımcısı olmuş. Coşkun Başbuğ da işte belediyenin bilmem ne daire başkanı. Bu bile olmamalı.
Arkadaş bak ben
Bu bile olmalı. Bak akrabayı bıraktım.
aynen bak Adıyaman orada kendimden örnek vermeyi de hoş karşılamıyorum.
Akrabayı bıraktım ben bir tarafa. Hı hı.
Benim akrabalarıma verdiğim talimat şuydu. Ben milletvekiliyim kardeşim. Kendi babama, rahmetli babama bile.
Ben bir gün meclise gittiğimde kendi kızımın orada oturduğunu görmedim. Ama meclisteki odalarına gidiyorsunuz. Milletvekili arkadaşlarımızın maşallah eşleri, kızları ona buna talimat veriyorlar. Ve de bakanlıklara gidiyor. Bu olmazsa.
Oo.
Şimdi ben şunu yaptım mesela. O yüzden akrabalarımın bir kısmı da beni şey yaptılar.
Sevmezler mi?
Şu an severler tabii de o zaman tabii.
He.
Ya onlar milletvekili oldu, biz de yararlanırız siyaseten.
Hı.
Bütün kurum amirlerine verdiğim şey şuydu. Bakınız arkadaşlar, akrabalarımdan herhangi biri gelir, sizinle oturur, akraba milletvekili yakınıyım, telkinde buluşayım. Bunu bana anında bildireceksiniz ve bunu asla kabul etmeyeceksiniz. İki, kendi akrabalarıma da benden habersiz herhangi bir kuruma gittiğinizi duyarsam, varsa bir şeyiniz bana söyleyeceksiniz. Ben uygun görürsem gider görüşürsünüz.
Anladım.
Eğer bir siyasetçi bunu yapmazsa, bakınız, bunu yapmamıza rağmen bile arızalar çıkıyordu. Ben kalkıp bir de kendi ilçemde, ilimde bir dayımın oğlunu il müdürü yapayım, milli eğitim il müdürü yapayım, bir amcamın çocuğunu bilmem ne yapayım. Veyahut da işe yerleştirmelerde de hep akrabalarımı yerleştireyim. Peki insanlar ne diyecekler ondan sonra? Ya bu parti Mehmet Metiner'in partisi mi yani? Adıyaman'da olan buydu bak. Niye 50'lerden, 60'lardan, 70'lerden 23'lere, 25'lere kadar düşmemizin sebebi aranıyorsa, bak rapor mapur yazmamıza gerek yok.
Hı hı.
Sahada çalışan bir kardeşler olarak söylüyor.
Al işte bu diyorsun.
Al sana bu. Bir yere eleman yerleştirilecek. Ya bir fakir fukara yerleştirsene ya. Partili olmasa bile ya. Fakir fukara ekmek sağlasana kardeşim. Kendi akrabasını yerleştir. Müdürü kendi akraban yap.
Hı hı.
Şimdi onun için ben siyasette bu nepotizme karşı bir insanım. Ama benim akrabamdır, liyakatlidir, ehliyetlidir. Benim bulunduğum ilde çalışmasın eyvallah. Ben belediye başkanıysam asla benim belediyemde çalışmasın, çalıştırılmasın eyvallah. Buna karşıyım. Ama ya başka yerlerde görev aldığında da herkes diline dolamasın diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Peki.
Ben böyle düşünüyorum.
Şöyle komutanıma döneyim. Yani bu konuda şu anda yani bu konuda ifşaları yapanlar da CHP'liler kendi işlerinde. Ya diyor ki hani biz en çok eleştirdiğimiz konuda biz böyle gidersek hani biz hani beterin de beteri var gibi.